Elimle gördüm. İnşallah elimle de şimdi dimdik alıp gideceğim. Biliyorduk biz onların tertemiz olduğunu. Türkiye'nin onuru, gururu o delikanlılar, o gençler. O şekilde girdi, o şekilde çıkıyorlar. Elhamdülillah inşallah alıp gideceğiz. Hepsi toplu olarak geriye çıkmalarını bekliyoruz inşallah. Tabii ki bir sıkıntısı vardı. Ama hiçbir zaman ümidimizi kesmedik. Biliyorduk zaten böyle temiz, gururlu çocuklar olduklarını biliyorduk zaten. Öyle de alacağımızı da biliyorduk. Çok şükür bekledik, inşallah Allah da yardım etti. İnsanlar da bizden yana oldu. Dualar kabul oldu. Bütün Türkiye'nin yarısının duaları var biliyoruz. Herkesin elinde Kur'an'la oturdu, dua ettiler. Onlardan razı olsun. Hepsini öpüyorum. Hepsine selam söylüyorum. Hepsi hakkını helal etsin bize. Hepsi helal, hakkını helal etsin bize bak. Helal olsun. Helal olsun. Bayramımız bugün yarın. Bugün başlıyor bayramımız İnşallah. Hepsi gelsin. O bir ikisi kalsa bile bizim yarımız gün orada. İlla hepsi çıksın inşallah.
Gözleriniz dolu dolu oluyor.
İnşallah yavrum inşallah.
Sevinçten müthiş bir sevinç.
Elhamdülillah hamdolsun Allah'a bir şey. Gitti ifadesini verdi. Kendiler çağırdılar, götürdüler, aldılar. Ne buldularsa göstersinler, ortaya çıkar. Alnından öpeceğim, ne söyleyeyim? Alnından öpeceğim. Çok şükür eline harama uzatmamış. Temiz olarak gitti, temiz olarak çıkıyor. Hiçbir şey çıkmadı. Hepsi de aynı düşünüyor zannediyorum. Hepsi de aynı düşünüyor yani. Onların hiçbirinin içinde bir lekeli bir şey yok ki. Hepsini aynı gözle görüyoruz biz. İnşallah orada hiç kimse kalmaz, hepsi çıkar. Kalanlar da fazla kalmayacağından eminim. Onu formülite abi orada kullanacaklar, reklam yapacaklar biraz.